Merhaba herkese, haftalar, iyi akşamlar. ODAŞ günlük grafik. Ee, şimdi ODAŞ'ta tabii geçen perşembe, onu söyleyeyim, harika bir şey olmuştu. Ee, bir tavan geldi. Ben de bir video çekmiştim hatta o gün. Yani perşembeden perşembeye çektiğim için e, ODAŞ denk geldi o videoya. İyi bir mumdu. Normalde bunun e, devamı beklenirdi. Fakat cuma günü e, ben bunu çok şey yapmadım ama e, her videoda söylemiyorum ama ODAŞ için söyleyeyim. Yani cuma günü ne oldu arkadaş? ODAŞ'ta bu kadar eksi açtı. Eksi altı kırk yedi yani şimdi bir hisse kalkıp da bir gün artı yedi yapıyorsa bu olmaz. Bu anomalidir. Bir şey vardır burada. Sizin benim hiçbirimizin bilmediği bir şey vardır ama o şey belliydi. Şimdi birilerinin haberi oluyor arkadaşlar bu işlerden. Bakın bunu söyleyeyim. Daha önce de söyledim. Yani Tüpraş Petkim tavan tavan gittiğinde bu enerjiler, Tüpraş Petkim'de ne oluyorsa tabii doğalgazda o da ayrı konu. İkisinin de doğalgazda işi yok. Temmuz ayında o zaman da söyledim. Birileri haberi aldı. İşte artık metni yazanlardan mı oluyor, kimden oluyor ben bilemem. Ama siyaseten birileri o haberleri alıyorlar. Ondan sonra onlar bir güzel portföylerini burada yönetiyorlar. İşte tabii birçok kişidir öğrenen bunu. Yapıyorlar yapacaklarını. Sonra işte çakıyorlar aşağı falan. Ah bir bakıyorsunuz sonra aa, bu buymuş, bu olmuş, şu olmuş. Ertesi gün oluyor borsalarda. Yani cuma günü onu söyleyeyim. Perşembe günü o video çektim ve bana en kötü, bakın en kötü ihtimalle bu tür bir e, mum teknik olarak biz çünkü düşen bir trend takip ediyorduk. O trendin kırılımı bir pullback ihtimali var mıdır? Teknik anlamda vardır ama bunu burada bekler misiniz çok? Bu hacimde normalde beklemezsiniz ama söylüyorum. En kötü bir yataylık olabilir diye söylemiştim. İşte haber haberden üstün. Yani Türkiye'nin en önemli kişilerini tanırsanız tabii siz de e, herkes yapar. E, o günü zaten biliyorsunuz yani cuma günü maalesef dolar talebi de üç kat geliyor. Normalde olanın günlük dolar talebinden bankalar e, açıkla üç kat bir talep oluyor burada. Hani o da yatırımcısı aslında buna kurban oldu. E, bu başka, bu teknik şeyler konuşmuyorum. Bunlar e, hakikaten insan ahlakıyla bağdaşan işler değil. Onu net söyleyeyim. İnsan ahlakıyla bağdaşmıyor yani. Ya bir bize mi özgü? O da tartışılır. Bize özgü değil sadece. Bu her dünya insan çünkü öyledir. Yani kendi çıkarını olduğu zaman çok etik davranmaz açıkçası. Belki hepimiz öyleyiz. Çöküş net. Ee, yani zaten en kötü bunu beklerdik. Kırılsaydı şu trend, çok uzun zamandır da takip ediyorduk şu trendi. iki yüz güne bakardık döner açıkçası ki bunu söylüyordum da daha önceki videolarda. Yani iki yüz gün ortalamasında bir temas ve oradan da alıcı normal şartlarda beklenir. Hiç olmazsa iki yüz günden bir temas geldi üç yirmi beşten.
Aşağı yukarı üç yirmi beş, yani üç liradan geldi aslında. E, dolayısıyla şimdi avansta veriyorsanız üç liralık kısım takip edilmeli. Yani burası da kırılıyorsa e, çok işler açıkçası iyiye gitmiyordur. Tepki iki mum tepki mumu e, henüz bir yükselen bir trende dönüş veya buradan kesin yükselecek böyle bir şey çıkarmamızın maalesef e, imkan ve ihtimali yok. Buradan böyle bir teknik bir teori çıkarmak mümkün değil. Bugünkü mum da çok e, iyi bir mum değil. Kendinden önceki mumun yüzde ellisini yine yiyen bir mum. E, normalde e, ne takip edilmeli? Tabi burada şunu söyleyeyim. Doğrudan üç yetmiş üç seksenlerin üstüne bir gidiş takip edilmeli ki şu en azından majör yükselen trende girebilsin hisse. Şuraya girebilsin. E, şu alana tekrar. Onun için önemli. Ha, hikayesi de var. Bitmedi. Orası da ayrı konu. Gerçi ne kadar fiyatlandı o hikayenin? E, ben şimdi temel analiz olarak onun temel analizleri sorsanız çok daha iyi olur. E, bu Çan termik santralinin falan halka arzı vardı. Yani burada bir, bir takım fiyatlamalar var tabii iyi haberlerle birlikte. Onu bilemiyorum. R S I kendi direncinden, yani ortalamasından tekrar aşağı yöne dönmüş. M A C D'de tekrar tabii o daha düzelemeden bile şuraya bir yeşil koymuş galiba arada, evet. Histogramı bir tık yeşil bırakıp ondan sonra tekrar aşağı yönlü dönmüş. E, keyifli bir görüntü diyemem ama e, alım yapılan bu üç, üç on, üç yirmi civarlarına, üçe daha henüz değmedi ama orası ayrı konu. Şu iştahlı alana da bakmak lazım. Yani burada normalde tekrar tekrar diyorum bir tepki, bir alıcı beklenebilir. Geldi çünkü. Yani daha önce geldiyse yine gelmesini bekleyebilirsiniz. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Majör anlamda iki yüz gün üstünde durdukça şu an tekrar söyleyeyim, fiyat üç yirmi beş iki yüz gün. Şey, yani çok kırmaz, kırıp geri gitmezse en azından ya, yakınında üstünde durdukça majör anlamda hala iyi kötü bir uzun vade trendin devam ettiğini teknik olarak kabul edebilirsiniz. Ee, söyleyebileceğim de başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.